Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Kasım iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Kasım'ın birinci yarısı ve ikinci yarısı olarak yorumlayacağım. Birinci yarısında yeni ay etkili, ikinci yarısında da dolunay etkili bir ay olacak. Ayrıca dört Kasım'da da e, Mars Aslan Burcu'na geçti yedi Aralık'a kadar. Onun da etkileri olacak. Ondan da bahsedeceğim. E, Dost burcunuzdaki yeni ay, e, yani bir Kasım'daki Akrep Burcu yeni ayı e, ruhsal olarak sizi yeni tecrübelere doğru götürebilir. Yetenekleriniz ve hedefleriniz daha fazla onay almaya başlayabilir. Fakat ağzınızdan çıkan sözlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Beklenmedik diyaloglar ve eğitim konuları ön planda olabilir. İnternet bankacılığı, dolandırıcılıkları ve sosyal medya hırsızlıklarına karşı da dikkatli olmanız önemli olacak sevgili balıklar. Önünüze gelen her imzaya karşı ekstra dikkatli olmanız gerekecek. Kasım'ın ilk yarısında miras ve eş ortak gelirleri adına da beklenmedik durumlar olabilir. Hayatınızda bu dönem sığ insanlara tahammül etmeniz gerçekten zor. Çünkü çok farklı bir ruhsal boyut ve derinlikte olacaksınız. Bu dönemde bilginizi yükseltmek isteyebilir ve özel bir eğitim almaya karar verebilirsiniz. Hayatın ve varoluşun anlamını sorgulayabilirsiniz. Derinlikli insanlarla birlikte olmak önemli çünkü ruhsal durumunuza uygun bir kişiyle derin ve anlamlı bir e, ilişkinin ilk adımı atılabilir. Bu dönemde seçimlerinizde iç sesinizi dinlemeyi unutmayın çünkü kalpten geliyorlar. E, balık burçlarının e, sezgileri de güçlüdür. Su gruplarının genelde öyle. E, Merkür Yay burcunda transitine e, başladığından iş ve meslek konularından yana şanslı ve keyifli bir süreç başlamış olacak sizin için. Bazılarınız terfiler alabilir, bazılarınızın e, iş değiştirme durumu olabilir, bazılarınız ise yeni müşterilerle çalışabilir. Mesleki anlamda bir eğitim veya seminere de gidebilirsiniz. Uzun süredir mücadele ettiğiniz ve beklediğiniz şeylerde netice alacaksınız. Düzen değiştirmek adına oldukça uygun bir dönemdesiniz. Aklınıza geleni uygulamaya geçirebilir. Bu konuda daha cesaretli ve istekli olabilirsiniz. Bu konu istifa, kendi işini kurmak, gezerek iş yapmak, serbest çalışma gibi gündemlerde e, olabilir. dört Kasım'daki Mars'ın Aslan transiti yedi Aralık'a kadar sürüyor. E, bu da size ofis veya iş ortamında hem yoğun hem de stresli bir çalışma temposu getirecektir. Özellikle mücadele ettiğinizde hak ettiğiniz kariyer e, gelişmelerini yaşadığınızı göreceksiniz. Sağlığınızla ilgili de vakit e, harcamanız gereken bir süreçtesiniz. Kendinize güvendiğiniz ve harekete geçerseniz sağlık, diyet ve spor konularında da başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Ayrıca kendinizi işe güce verebilirsiniz.
Aileniz sizden yardım isteyebilir ve ev konusunda sorumluluklar yükleyebilir. Çalışma hayatınız yaratıcı bir hale bürünebilir. Kendi işiniz varsa yeni müşteriler kazanabilirsiniz. Takım arkadaşlarınızla kuracağınız e, ilişkide yardımsever ve anlayışlı olmaya özen göstermelisiniz. Mars'ın transiti yüreğinizin götürdüğü yere cesaretle gitmeniz için gereken ortamı uygun hale getirecek. Başarılı bir hikaye yazmak istiyorsanız başkalarının üzerine sorumluluk yığmadan kendinizi özgüvenle ifade etmeniz gerekiyor. Kimsenin mükemmel olmadığını bilerek eksi ve artılarınızla yüzleşmelisiniz. on bir Kasım'da da Venüs Oğlak transiti var. Birikim yapmayı ve yeni yatırımları destekleyen bir transit olacak bu. Bir partnerin tutkuyla ayaklarınızı yerden kesmesinden çok sağlamlık ve istikrar vaat etmesi önceliğiniz olabilir. Var olan ilişkinizin temellerini sağlam bulmuyorsanız gevşediği yerden kopabilir. Bir ilişkiye başlarken potansiyel partnerinizin finansal olarak güçlü olmasını etkileyici bulur. Partnerinizin ihtiyaçlarınız yönünde amatörlük ya da yetersizlik göstermesi halinde ketum davranabilirsiniz. Evet sevgili balıklar, artık hayatınızda sürekli olumsuz yönlerinizi değil, e, olumlu yönlerini keşfedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz Kasım ayında. Kendinizi bir anda hayatın anlamını sorgularken bulabilirsiniz. Yüksek öğrenim, yurt dışı konuları üzerine odaklanacağınız işaret ediliyor gökyüzü tarafından. E, kişisel gelişim konuları e, sizin için çok fazla önem kazanacak. Kendinizi geliştirmek için harekete geçebilir. Hayatınızla ve geleceğinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Eğer bir beraberliğiniz varsa ciddi bir konuşma, ciddi bir teklif alabilirsiniz. Eğer duygusal hayatınızda e, birisini bekliyorsanız müjdeli bir haber alabilirsiniz. Kendinizi huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. Bu dönemde iş amaçlı seyahatlere de çok sık çıkabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamanız da mümkün. Devam eden bir hukuki süreciniz varsa nihayet lehinize sonuçlanacaktır. Buna tanık olabilirsiniz. Sağlık, diyet ve spor konularında başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Ayrıca kendinizi işe güce verebilirsiniz. Şimdi Kasım'ın ikinci yarısına bakalım. on beş Kasım'da meydana gelen Boğa Dolunayı ay sonuna kadar etkili olacak. Daha sonra aşk, para ve kariyer e, durumu yorumuyla videomuzu sonlandıralım. Finansal kazançlar, işlerle ilgili seyahat, olumlu sonuçlar verebileceğinden bu dönem e, bu anlamda yoğunluklar yaşayabilirsiniz. E, iş alanında ortaklıklar içinde iyi bir e, kar kaynağı elde edeceğiniz fırsatları ve yeni işbirlikleri olanaklarında e, sağlayabilir size bu dönem. E, tasarruflarınızı dikkatli bir şekilde yönetmelisiniz. Aksi halde parasal kayıplar olabilir. İş ve özel yaşamınızda yeni kararlar alabilir. İlişkilerinizi gözden geçirerek daha sağlıklı ve sağlam temeller üzerine yapılandırabilirsiniz.
Ee, yakın çevrenizle olan ilişkilerde iyileşme, netleşme olacak ee, Kasım'ın ikinci yarısı. Kardeşler, komşular veya arkadaşlarınızla ilgili uzun süredir devam eden meselelerden de sonuç alabilirsiniz. Aynı zamanda yazılı ve sözlü iletişimle ilgili de işlerinizde bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Sevgili balıklar, yeni fikirler ve projeler, seyahat, eğitim ve ruhsal keşiflerle ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Dolunayın etkisiyle de yakın çevre, iletişim ve günlük hayatınızda önemli değişiklikler olabilir. on dokuz Kasım'da Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle de içsel dönüşüm süreciniz hızlanacak ve bu dönemde ruhsal olarak derinleşebilirsiniz. Kasım ayı boyunca sezgilerinize güvenin ve sizi büyütecek ruhsal keşiflere açık olun. Peki Kasım'da aşk başkadır demişler. Balık burcunun aşk durumu Kasım ayında nasıl olacak? E, aşk hayatınızda sağlam adımlar atma zamanı. Venüs on bir Kasım'da Oğlak burcuna geçmesiyle de aşk ve ilişkilerde daha ciddi ve sorumluluk dolu bir döneme girmenizi sağlayacak. Romantik ilişkilerde güven ve istikrar arayışınız artacak. Partnerinizle birlikte geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa bu dönemde hayatınıza girecek kişiyle ciddi bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ancak Venüs-Jüpiter karşıt açısı romantik ilişkilerde aşırı beklentilere girmenize neden olabilir. Bu yüzden dengede kalmaya özen gösterin. Aşk hayatınızda ciddiyetin ve duygusal bağlılığın ön planda olduğu bir dönemdesiniz diyebilirim. Kasım ayında aile ve sosyal hayatınızda da dikkat çekici gelişmeler yaşanabilir. Aile içindeki iletişiminiz güçlenecek. Ev ve aile meseleleriyle ilgili önemli konuşmalar olabilir. Geleceğe yönelik planlar olabilir. Ee, günlük hayatınızı daha aktif hale gelmesiyle de iş yerinde veya günlük rutininizde daha fazla sorumluluk alabilirsiniz. Bu süreçte enerjinizi doğru yönlendirebilirsiniz. Ailevi sorumluluklar ve yakın arkadaşlarınızla olan ilişkilerde ise ay sonunda başlayacak olan Merkür Retrosu geçmişte çözülmemiş bazı konuları yeniden gündeminize getirebilir. Bu dönemde sabırlı ve dikkatli olmanız önemli sevgili balıklar. E, kariyer hayatınıza bakacak olursak Kasım ayı kariyerinizde büyük adımlar atabileceğiniz ve yeni fırsatlar yakalayabileceğiniz bir dönem olacak. E, iş hayatınızda yeni projeler ve fırsatlar, uluslararası işler, eğitim ya da medya e, işleriyle ilgili konularda da e, adımlar atmanız mümkün.
Bu dönemde enerjinizi doğru yönlendirerek projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Mali açıdan ise on beş Kasım'daki dolunayın etkisiyle iletişim, eğitim ya da kısa vadeli projelerden gelen kazançlarınızı dengelemenize yardımcı olacak. Yani Kasım'ın ikinci yarısı. Maddi kaynaklarınızı dikkatli bir şekilde yönetmek, finansal güvenliğinizi sağlamak açısından önemli olacak sevgili balıklar. Kasım ayında özetle hayata bakış açınızda ve inançlarınızda derin bir değişim yaşayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantıları, akademik konular ya da hukuki meselelerle dönüşümler söz konusu olabilir. Çalışma, iş ve ev düzeninizde, günlük temponuzda bir artış olabilir. İş yerinizde ve çalışma ortamınızda değişimler yaşayabilirsiniz. Yeni iş, yeni uğraş, tedavi gibi konularda da tam bir düzen oluşturmak, farklı bir rutine geçmek için de mücadele ve efor verebilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.